Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir bölümle karşınızdayım. Kankam e, bu profilin bulanık görünüyor. O e, sorunu çözdük gibi arkadaşlar. Büyük ihtimal herkesin ondan dolayı oluyordur. E, çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Öncelikle kanalıma destek için abone olup bildirimleri açarsan çok sevinirim. Bu P U B G ile ilgili her şeyi paylaşıyoruz zaten arkadaşlar. Mesaj silme olsun, profil resmi nasıl değişir. Bunlarla ilgili bütün videolar profilimizde mevcut. Birbirinden güzel özel videolar var. Kanalıma abone olursan çok sevinirim. Bir beğeni de gönderirsen çok teşekkür ederim kankam. Hadi geçelim videomuza. Kankam şöyle şimdi ekranımızı yansıttık bilgisayarımıza. Şuradan bakıyoruz mesela. Buradan geliyorsun, profiline tıklıyorsun. Profilin bulanık. Bunun büyük bir ihtimal nedeni kankam. Geliyorsun. Bu sadece Facebook'la bağlı olan kankalarım var ya, onlarda oluyor. Ee, şimdi ben direkt e, Facebook ekranıma geçeyim. Sizin için yeni bir Facebook hesabı açtım. Nasıl yapacağınızı göstereceğim kanka. Şimdi geldim, buradan tıkladım profilime. Buradan ayarlar ve gizlilik. Telefon, tablet fark etmiyor. Ee, ayarlar ve gizlilik sekmesine geleceksin. Böyle tıkladım zaten geliyor. Telefonda da fark etmiyor. Ayarlar kısmına tıklıyorsun kanka. Ayarlar kısmına tıkladıktan sonra şöyle göstereyim. Ayarlar kısmına tıkladıktan sonra varsayılan hedef kitle ayarları diyor ya, oraya tıklaman gerekiyor kanka. Oraya tıkla. Bunu herkese açık olması gerekiyor kankam. Eğer kilitlersen e, senin profilin bulanık olacaktır. Zaten sen profilini göstermek istemediğinden dolayı e, P U B G Mobile'da profilini kimse göstermiyor ve hafiften bulanık oluyor. Öyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz kankam. E, onu düzelttikten sonra olmayan varsa da e, yorum kısmında yazın. Ben cevap veremezsem bilen arkadaşlar, burasını dikkatli dinleyin. Cevap veremezsem e, bilgisi olan, başına gelen arkadaşlar e, yorum yapacaktır, gösterecektir. Hani size yardımcı olacaktır. Bilginiz olsun. Herkes birbirine yardımcı olduktan sonra sorunların üstesinden gelebiliriz kankalarım. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Oyun kanalımda e, açıklama kısmına vereceğim. Destek için takip ederseniz çok sevinirim. Görüşürüz.